Kanalıma hoş geldiniz. E, havalar soğudu ve kombiler çalışmaya başladı. Artık doğalgaz sarfiyatının arttığı kış aylarındayız. Bugünlerde kombilerde tasarruf çok daha önemli hale geldi bildiğiniz gibi. Kombilerde tasarruf sağlayacak cihazlardan bir tanesi de e, oda termostatıdır. E, bu videomda evimizde kullandığımız Bosch marka Classic Plus modeli kombime Siemens marka R A A yirmi bir modeli oda termostatını bağlıyorum. Oda termostatları kablolu ve kablosuz olmak üzere iki çeşit. Hem ucuz olması hem de kombinin oda termostatından gelen komutu algılamayıp devreye girmemesi gibi sorunlar olmasın diye ben kablolu olanı tercih ettim. Sizler kablosuz olanı tercih edebilirsiniz. Aslında bu oda termostatını ben üç senedir kullanıyorum. Tasarruf yönünden çok faydasını gördüm. Ee, sizlere tavsiye etmek için de bu videoyu çekiyorum. Ee, sizler de e, bu oda termostatını veya kendi kombinize uyumlu olan oda termostatını kombinize bağlamak isterseniz videomu izleyebilir ve kendinize kombinize çok rahat bir şekilde bağlayabilirsiniz. Ben odalar arasında kablo gezdirmemek için oda termostatını salonumuzdaki kombinin hemen yanına monte ettim. Salon ile odalarımız arasında iki derecelik bir fark oluşuyor. Oda termostatını yirmi bir dereceye ayarladığımda odalarımızdaki sıcaklık yirmi üç derece oluyor. Ee, sizler için yeni bir oda termostatı almış gibi kutusundan çıkartarak montajına başlıyorum. Şöyle kutusuna üstten baktığımızda R A A yirmi bir modeli. Biliyorsunuz ki Bosch ve Siemens aynı şirketin farklı isimlerdeki markaları olduğu için birbirine uyumlu parçaları olabiliyor. Oda termostatı da Bosch kombiye uyumlu. Bir alt aparatı var. Bunu duvara monte ediyoruz. Şurada up yazıyor yukarı. Bu şekilde duvara işaretleyip delik açıp dübelleri tutturuyoruz. İçinden çıkan vida ve dübeller bana küçük geldiği için ben daha büyük dübel ve vidalar kullandım. Bunları kullanmadım. Şunlar ise hangi sıcaklık arasında çalışmasını istiyorsanız yirmi üç ile on yedi arasını ayarlamışım. O şekilde ayarlamak için. Şimdi içini açalım. Şuradan tırnaklarını zorluyorsunuz ve açılıyor. Şurada L yazıyor. Y bir, Y iki. L kombiden gelen, Y birde çıkış. Y ikiye bağlamıyorsunuz. Orası soğuk kullanım için. Biz sıcak kullanımda kullanacağımız için şu tırnakları taktım ben. on altı ile on yedinin arasına ve yirmi üç ile yirmi dördün arasına taktım. Şuradaki şu demir parçası gördüğünüz yer termostatımızın çalışma aralığı.
Evet, şu anda zaten yirmi iki derecelik bir sıcaklık var evimizde. Şu aralıkta gidip geliyor. Şimdi montajına geçelim. Kombimizin şu dışındaki korumayı çıkartmak için iki tane vidası var. Sağlı sollu. Onları söktüğünüz zaman, yukarı doğru kaldırdığınız zaman bu yerinden çıkmış oluyor. Ama şu ayar düğmelerini de çıkartmanız gerekiyor. Öne doğru çekiyorum ve yukarı doğru kaldırıyorum. Ve çok kolay bir şekilde çıkmış oluyor. Gösterge panelinin üzerinde bir vida var. Gösterge panelinin üstündeki vidayı söktükten sonra bu şekilde açılıyor. Gösterge panelinin dört köşesindeki vidaları söktüğümüz zaman şu üst kapak çıkacak. Bu işlemleri yapmaya başlamadan önce kombinizin sigortasını kapatmayı unutmayın. Ve üstteki kapağı açıyorum. Şuradan kontrol paneline girmek için girişler bırakmışlar. Şunun üstü kapalıydı. Ben falçatayla kestim. iki çarpı sıfır yetmiş beş kablo. Şurada, evet, şuraya geliyorsunuz. T H bir, T H iki yazan yer. T H biri oda termostatındaki L'ye bağlıyorsunuz. T H ikiyi de oda termostatında Y bir vidasına bağlıyorsunuz. Bu şekilde işlemimiz bitmiş oluyor. Evet, kablomuzu bu şekilde monte etmiş olduk. İlk söktüğümde şu T H bir ile T H iki arasında böyle bir köprüleme vardı. Siz de ilk açtığınızda böyle bir şeyle karşılaşabilirsiniz. Bunu çıkartıp T H bir ve T H iki vidaların olduğu yerlere kabloların uçlarını monte ediyoruz. Ondan sonra oda termostatına monte ediyoruz. Ve şimdi kapağını kapatıyorum.
Oda termostatına gidecek olan kablomuzu şuradan çıkarmıştık. Şurada bir delik var, oradan geçiriyorum ve kontrol panelini yukarıya doğru kaldırıyorum. Bir yerler sıkışmasın. Ve vidasını sıkıştırıyorum. Artık kombimizin içinde kontrol panelinde yapacağımız bir şey kalmadı. Kablomuzu oda termostatına da bağlayınca işimiz bitmiş olacak. Şimdi oda termostatımızı duvara monte edeceğiz. Duvara monte etmeden önce bir hizalama yapıyoruz. Şu arka parçayı. Şuradan kablo geçecek yer bırakmamışlar. Ben bunu ısıtıp bir demir parçasıyla, bir tornavidanın ucu olabilir. Ee, ocakta ısıtıp bu şekilde bir yol oluşturdum. Bir kanal oluşturdum. İçe doğruya biraz yamuldu ama önemli değil. Kablo bunun içine girdiği için duvarda herhangi bir bombilik yapmıyor. Şu şekilde hiza alıyorsunuz. Şurada up yazıyor yukarı. O çizgiye dikkat ederek. Sonra duvarı deldim ve dübeli çakmış oldum. Kablomuz şu şekilde gelecek. Ve altından geçip içinden geçecek. Aynı şekilde kontrol panelinde de şurada bir falçatayla oyuk. Önce bunu vidalıyoruz. Sonra bunu tırnaklarıyla buraya monte edeceğiz. Ben kutudan çıkan vida ve dübelleri kullanmadım. T H bir ve T ikiye vidaladığımız kablolarımızı takip etmeniz lazım. Bir tarafı kırmızı şeritli, bir tarafı normal beyaz. Kontrol ünitesinde getiriyorum. Aynı şekilde kablo içinden geçiriyorum. Kırmızı şeritli olanı, yani T H birden gelen kabloyu L'ye. Şurada hemen yanında L yazıyor. Y bir, Y iki yazıyor. Biz L ve Y biri kullanıyoruz sadece.
Oda termostatımızın montajı bitmiştir. Küçük tırnaklar var. Şöyle poşette göstereyim. Şunları kopartıp hangi aralıkta termostatınızın şu düğmesinin hangi aralıkta gidip gelmesini istiyorsanız, ben on altı ile on yedi ve yirmi üç ile yirmi dördün arasına sıkıştırdım. Böylece on yedi ve yirmi üç arasında dönüyor. Oda termostatımızın kombimizi devreye sokup sokmayacağına bakacağız ama şu anda odamızın sıcaklığı termostatımızı yani yirmi üç derecenin üstünde olduğu için devreye sokmuyor. Şu şekilde çektiğiniz zaman düğme yerinden çıkıyor. Şuradaki tırnağa dikkat edin. Bu buraya gelecek o şekilde. Daha önce takmış olduğum şunu şuradan çıkartıyorum. Ve artık istediğim kadar yükseltebilirim. Evet, şimdi kombimizin çalışıp çalışmadığını deneyelim. Kombimizin ayarını yükseltiyorum. Ve oda termostatımızın da sıcaklığını yükseltiyorum. Evet, kombimiz devreye girmiş oldu. Kapağımı kapatıyorum. Altta bir vidası var. Onu da sıkıştırınca işimiz bitmiştir. Kanalıma destek olmak isterseniz abone olabilirsiniz, beğenebilirsiniz, yorumlar bölümüne yorum yazabilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.